ışıklar var böyle ya, kumandan istersem her rengi verebiliyorum. Pembe, kırmızı, yeşil, siyah, miyah, her rengi yakabiliyorum. Abi şey böyle. Hani böyle kırmızı mavi yansa polis şeyi gibi. Durdurdu beni yirmi dakika otuz dakika soğukta vaktimi çal çaldı ya. Ya abi diyorum bak bu normal kırmızı diyorum. Hani diyorum kırmızı mavi olsa diyorum tamam diyorum sıkıntı olmayacak diyorum. Ya hayır diyorum çok fazla böyle diyorum ki. Hani şey diyorum üst tarafın dikkatini çok fazla dikkat yani üst tarafın dikkatini çekmek istiyorsan güzel şeyler yapmak istiyorsan dedim sana bonzikçilerin adresini vereyim git onlara salça ol. Bana niye salça oluyorsun? Dedim sahilde bin, sahilde bir ton bonzikçi var dedim git onlara salça ol dedim. Ben de niye uğraşıyorsun? Ben yolumda ne güzel gidecektim. Neyse abi. Yok diyor sen işime karışma diyor. Bize işimizi mi öğreteceksin? E ben ne diyorum abi işini öğreteceksen yani bak burada bir şey yok. Bu kırmızı yanıyor dedim. Belki acelem var bir şeyim var. Hani bu kadar bekletmenin bir anlamı adabı yok dedim. Diyor. Ondan sonra gitmiş amirini motorun resmini videosunu çekiyor arıyor diyor. Amirine ulaşamıyorum. beş dakika boyunca şey trafik amirin. Lan diyorum onları da tanıyorum diyorum. Ya şey değiller diyorum. Yok. Adam amirini şey yapıyor. Ondan sonra amirin diyor bu şey motor nasıl bir po- motor şey polis motoruna falan benziyor mu? Diyor kırmızı mavi falan ışık kırmızı mavi mi yanıyor ekstradan ledlere falan. Ondan sonra yok diyor amirim diyor sadece kırmızı yanıyor. Ondan sonra amiri diyor lan diyor kırmızı yanıyorsa niye uğraştırıyorsun diyor insanları. Hayır abi gerçekten hani böyle görevini güzel şekilde yapanlar da var. Ama yani sıkıntı yani ben orada çocuğun yanına gidecektim. Çocuğun yanına gittim. Abinin yanına. Dedi Fatih bak köz bitti dedim. Nerede kaldın? Nargilenin en güzel şeyini kaçırdım o zaman mesela.
I'm really sorry.